Selamünaleyküm abiler. Ercüment abinin oradayız. Ercüment abiden portakallar alacağız. Şöyle göstereyim. Ercüment abi misafir ettiğin için teşekkür ederim.
Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Abi kuşlar hakkında biraz bilgi verir misin?
Kardeşim kuşlar iki bin on sekizden beri bizde. Bunlardan bir tane uçurmak nasip oldu. Fırsat bulamadık. Yani kumeslerimiz çoktu burada.
Aynen.
Başkanım da biliyor. Kuşçuluğu bırakıyoruz bazı nedenlerden dolayı, bazı sebeplerden dolayı. Kuşlarımız ekelinde bir buçuk iki saat arası uçar. Kupa kuşu değildir, yanlış anlamayın. sekiz ile on iki arasında güzel, sesli, soluklu, gezimli bir hayvanlar.
Evet.
Bir tane uçurduk, onu da geceye koyduk, kaybettik.
Hem renk olarak hem de oyun olarak besleyebilirler değil mi?
Ha, ha. İçinden hani daha da uzunları da çıkar mı çıkmaz mı ilerleyen zamanlarda görürüz inşallah.
Görürsün. Aynen. Abiler kümesi komple alıyor. Zaten bu kuşları besliyor. Başka bir şey beslemiyor. Bu yavrularda mavi bon yeşil boncuklu mu mavi boncuklu muydu?
Yeşil, yeşillerin.
Ha, yeşil boncukların bir çift de yavrusu var burada. Hepsini kümesini hepsini alacağız. Zaten şura uçurduğu beklettiği yer, beklediği yer kulübesi. Bir tane kümesi var. dokuz tane de burada. üç takım anaç, üç tane de yavrum var abi.
Doğrudur. Doğru.
üç takım anaç, üç tane de yavru var abiler.
Kuşlarımız yoğun tüyde, ondan dolayı.
Aynen. Mesela şu yavrular tüyünde bozmaya başlamış. Şöyle göstereyim. Abi emeğine sağlık. Teşekkür ederim.
Büyüyünce para kazan kardeşim.
Allah razı olsun.
İnşallah.
İşin gücün rast gelsin abi.
İnşallah.